Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cheese Escape oynayacağız. Ben ikinci sezonunu gireceğim. Birinci sezonu bitirdim ama sizin için birinci sezonu yapacağım. Sonra ikinci sezonu yaparız. Buradan gideceğiz. İlk önce ilk önce yeşil anahtarı almamız lazım. Yeşil anahtardan sonra kırmızı anahtarı alacağız. Buradan gidiyoruz. Kapının arkasında da peynir var. Amacımız dokuz tane peyniri bulup git e, çıkmamız lazım buradan. Birinci peyniri buldum. Ben aslında bir tane peynir buldum. Orada peynir vardı. Ama video kapanmış ve tekrar başladım. Arkamda galiba. Arkamda galiba, benim hızlı koşmam lazım. Peyniri alayım. Yeşil anahtarı alıp oy korkuyorum. Oyunun sesini de full açtım. Evet. O mavi anahtarı almamız lazım. Üç tane. Şimdilik kötü tabii ki de. Neyse. Karşıya direkt koşmam lazım. Hızlı olmalıyım. Geldi. Bu beyaz alandan giriyoruz. Şifremiz alttan yukarı. üç, sekiz, dört, dört, iki. Şifremiz hiç değişmiyor. Aynı bir şifre. Ve burada neden ben gözlerim ve yavaşım diye sorabilirsiniz. Buranın amacı öyle. Buradan çıkınca geri eski halimize dönebiliriz. Bunları bir de peynir olarak görüyorum. Uzaktan peynir gibi gözüküyor. O yüzden hepsini almak istiyorum. dokuz tane olurdu hepsini alsaydım. İlk önce kırmızı anahtarı alayım. Nedeni peynire basar basmaz evet veriyor ama ışınlıyor bize. İçeceği yok almıyor. Tam altında galiba. Benim direkt şu tarafa gitmem lazım. Çünkü safe mod orası. Evet. Ondan sonra tekrar kırmızı anahtarı şimdi koyacağım. O sarı anahtarı hiç bulamadım. Ve bulmaya da niyetim yok. Evet. Şimdi yeşil anahtarın olduğu yere tekrar gideceğiz. Oradan hatta Nerede? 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 Oradaymış. O onu oyalarken ben hızlıca şuradan gideyim. Arkamda galiba. Ya korkuyorum. Onun en büyük sıkıntısı da bu. Gelmiyor değil mi? Oradan gideceğim çünkü. Hmm, arkamda. Hızlı olmam lazım. Çok korkuyorum. Çok korkutucu. <gasps> Geldi geldi geldi. Yine arkamda. Yok, buradan girmemize gerek yok. Hemen direkt öne gitmem lazım da. Altımda galiba birisi öldü. Ay! Elimdekilerin hepsi gitti ya. Geri alacağım onları şimdi. Fare çok gıcık. Şuradan gitmemiz lazım. Ben hızlıca yapayım şimdi. Korkuyorum. Heh. Geldik. Şimdi kırmızı anahtar yok. Yeşil anahtarın olduğu yere gitmem lazım. Videoda sekiz dakika olmuş. Hızlıca yapacağım. Ölürsem var ya çok sinirlenirim. Gıcık olurum. Ay ses geliyor. Ölmek istemiyorum çünkü mavi anahtar var. Ya orada mı? Ya kız korkutmayın beni. Aa! Arkamda. <laughs> Gideceğim şimdi. Oy biliyordum. Ah, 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 arkamda.
Oradan gelebilir yani. Gideyim gideyim. Hemen gitmeliyim. Korkutuyor oyun. Evet, şuradan çıkacağım. Orada bir mavi anahtarlık yer vardı. Onu bununla atacağım, açacağım. Tam altında olduğu için tabii. Ve benim şimdi bu kabloyu takip etmem lazım. Sonra peynir alacağım. Bak, bakın burada da peynir var. altı, yedinci peynirimi alacağım şimdi. Sonra etrafa dolaşa dolaşa sekizi falan bulacağım. Bir tane yer vardı. Oranın yerini hatırlıyorsam çıkacağım. Altında değil değil mi? Şu anda şuraya atmak istiyorum mavi anahtarı. Atabilseydim atardım. Attım. Hemen gitmem lazım. Hemen olmam, hızlı olmam lazım. Şuradan gideceğim. Evet, peynirimi de alıyorum. Yedinci peynirim. Burası kapalıydı hatırlarsınız. O düğmeye bastığım için açıldı. Şimdi ne yapacağım? Safe zone'a gitmem lazım ama safe zone'a şimdi gitmeyeceğim. Sen ne yapıyorsun kapının önünde? Geldi deli. Ay! Ölmedim. Odama bir bebek girdi. <gasps> Ya tövbe estağfurullah. Alta gitmem lazım şimdi benim direkt. Heh, buldum. Ezberlemişim yerini. Sekiz. Nereden bulacağım? Bir tane kaldı. Onu nereden bulacağım lan? Efta, etrafta dolaşmam lazım. Artık anahtarlara hiç, hiç ihtiyacım yok. Oradan da değil, şuradan falan dolaşayım. Etrafta dolaşacağım. Ya kapıyı kapatın. Oy bismillahirrahmanirrahim. Kapamadan. Aa! Kapıyı ben kapattım.
Şu etrafta oh dolaşacağım. Arkadaşlar sizin için kırık elimle bile video çekiyorum. Girdi mi? Ben ne yaptım? Ohoy. Hep gittiğim yere gitmem lazım şimdi. Korkutuyor insanı oyun. Arkamda mı? Neyse. Öl ölmem hiçbir şey değiştirmez. Bismillah. Bismillah sıkıştım. Oh, oh, oh. Gitti mi? Safe. Oyunun güzel tarafı fare yaklaşınca ses veriyor. O tarafını sevdim. Şu anda on üç dakika gözüküyor. Oha boynum ağrıdı. Aa, yer açılmış. Ne yapıyorsun kız, korkuttun beni. Bir tane kaldı. Onu da şimdi etrafta dolaşa dolaşa. Şuradan gideceğim. Of nerede? Dokuzuncu nerede? Resmen pe dokuzuncu peyniri bulamıyorum. Ezberleyeyim bari yerini de. Bismillah. Arkamda. İlk aldığımız peynir orada. Hemen benim dokuzuncu peyniri bulmam lazım. Dokuzuncu peynir nerede? Dokuzuncu peyniri bulduktan sonra öleceğim. Çünkü buranın yerini ezbere biliyorum.
Nerede? Evet arkadaşlar, hızlandırıp arayacağım şimdi. Buradan gideyim. Aa. Ana. Aboy. Ay. Dur, direkt şuradan gideyim. Çok kolaymış ya. Ben burayı ezberleyeyim bence. Nereden gidecektim? Alttan. Direkt giriyordum. Hı, açılmış. Okuyacağım şunu, Türkçesini çevireceğim. This is the end. Bu son. Daha bunları bilmiyorum. Oyunu başardın. Hayır, sen kaçamadın. Escape kaçış demekti galiba. Hayır, sen kaçamadın. La! Oyun çöktü. Bay bay. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ölerek bitirdim ya.